Ödemeler o tarihte yatacak. Sosyal yardım alanlara müjde. 5098 lira evde bakım, engelli aylığı, 65 yaş, aile destek. Sosyal yardım alanlara müjde geldi. İhtiyaç sahiplerine yönelik yapılan bu destek ödemeleri, toplumsal refahın artırılması ve maddi sıkıntılarla mücadele eden vatandaşlarımıza yardım eli uzatmayı hedefliyor. 65 yaş aylığı, engelli aylığı ve evde bakım maaşı gibi maaşlara ne kadar zam geleceği memur toplu sözleşme zammı sonrasında gündeme getirildi. İşte, güncel sosyal yardım ödeme miktarları. Memur toplu sözleşme zammıyla gündeme gelen sosyal yardım ödemeleri, ihtiyaç sahipleri ve vatandaşlar arasında büyük bir merak konusu haline geldi. Temmuz ayında yükseltilen maaşlar Ocak zammıyla birlikte yeniden güncellenecek. İşte, güncel sosyal destek ödemeleri hakkında detaylar. Toplu sözleşme zammı belli oldu. 2024 ila 25 yıllarındaki maaşlarına zam oranları netleşecek. Belirlenecek oranlar 65 yaş aylığı, engelli maaşı ve evde bakım maaşları üzerinde de etkili olacak. Böylece 8 milyondan fazla kişiyi ilgilendiren oranlar ise resmen duyuruldu. 2024'ün ilk 6 ayında %15, ikinci 6 ayında %10, 2025'in ilk 6 ayında %6 ve ikinci 6 ayında %5 zam yapılacak. 2024 aile destek ödemeleri ne kadar olacak? Ocak 2024 %15'lik toplu sözleşme zammı ve enflasyon farkı neticesinde memur maaşlarının %40 civarında artması bekleniyor. Bu bilgiden hareketle, aile destek ödemelerinin de devam etmesi halinde bu oran üzerinden artması bekleniyor. Not, enflasyon farkındaki değişime göre bu tutarlar da değişiklik gösterebilir. Aile destek ödemeleri uzatıldı. Temmuz ayında sona ermesi beklenen aile destek paketi ödemelerinin tarihi uzatılmıştı. Konuya ilişkin açıklamada bulunan Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Aile Destek Programı'nın bu senede devam etmesi kararını aldık, ifadelerini kullanmıştı. İşte, memur maaş katsayısında Ocak ayında yaşanması beklenen değişimin sosyal yardımlara yansımaları. 65 yaş aylığı. Sosyal güvencesi olmayan 65 yaş üstü vatandaşlara ödenen aylığa her yıl Ocak ve Temmuz aylarında memur maaş katsayısında yaşanan artış yansıtılıyor. Halen 65 yaş aylığı alanlara 2348 lira aylık ödeme yapılırken, bu tutar tahmin gerçekleşirse Ocak ayında 3360 liraya çıkacak. 65 yaş aylığı için kişinin kendisinin ve eşinin gelirine bakılıyor. Halen kişi başına düşen gelir 3800 lira 77 kuruşun altındaysa 65 yaş aylığından yararlanılabiliyor. Bu tutar da Ocak ayında asgari ücretteki artışla değişecek.